Merhaba arkadaşlar. Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ın yeni bölümleri geldi. Bunları oynamaya devam ediyoruz. Hitting the Mark oynuyoruz.
Hindi maç.
The Mert, evet. Hitting the Mert. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz böyle komik şeyler söylüyoruz.
Evet, Mert çok komik arkadaşlar.
Komik şeyler olsun diye gelin diye.
Get ready to see some grade A skills. Yeah.
Oh, can I try? Can I try?
Let's see what you got.
Evet, başlıyoruz. Bakalım Scary Teacher'ı nasıl şaşırtacağız?
Evet.
Bak.
Oraya açtın, oraya mı geliyor?
Nerede bu?
Scary Teacher paslayacak galiba.
Bir pasta yedireceğim Scary Teacher'a. Scary ye pastaları, ye pastaları Scary.
Teacher.
Teacher, teacher, teacher. Scary.
Teacher mı?
Evet, teacher değil mi o?
Teacher.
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 Şıkı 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 şıkı. Biz bir şey yapmadık ha, biz şey yapmadık biz.
Giriyor mu?
Nerede o?
Bilmem. Aşağıda aşağıda.
Aşağıda değil, yukarıda.
Yukarıdaymış. İşte var. Kim atacaksın onu? Tıkırıyor mi?
Scary'e atarım, ne olacak? Olmaz mı?
Patlamaz.
Patlar patlar, bir patlatırım ben Scary'yi. Çok güzel patlar. Nerede bu? Fırlı fırlı.
Yukarıda.
Scary, bırak peşimi Scary.
I will punish you, you little rascals!
Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Nerede? Nerede? Neredesin?
Hala yukarıda. Ben bir şey attım.
Ay, korktum birden ya. Nereye attım onu? Gel, ben seni atmayacaktım ki. Tamam.
Pastayı tutabilirsin Security'ye.
Ha, pastayı mı?
O peşinde koşuyorken. Hı hı.
Atarım. Tamam. Olur.
Canı istemezse atmasın. Gelsin.
Pastayı mı yerim?
<laughs> Çünkü çocuk yemez ya.
Ay dur. Niye geçemedim? Bu hangi renk? Bunu.
Atıyorsun. Yerin dolu anne.
Evet, yerim dolu o yüzden. Patla.
Ama şunu atabilirsin.
Neyi atayım?
Yapıştırıcıyı. Anne. Biliyor musun?
Efendim oğlum.
Arkandaki kırmızı çatıya Scary Teacher hiç çıkamıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Hep onu patlatmak mı istiyorsun?
Hı hı. Bu. Bunu alacağım. Bak bu başka bir şey çünkü.
Evet, başka bir şey.
Ya. Nerede bizimler?
Biz ne yapıyorduk? Ne oynuyorduk? Scary Teacher bölümü neydi adı?
Unuttum şimdi adını. Nerede o?
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Oturdu, uyudu. Oturdu da uyudu. Kalktı. Orada.
What should I wear to the masquerade party?
Şuradakiydi.
Of course, <laughs> I can look good in
Bu mu? Emin misin?
Mini galiba.
everything.
Bunlar bu olmuyor zaten.
Bak bunu yapmıyor. Bu.
Bu da olmuyor. Şu.
Onu sonra devireceksin. Arkandaki.
Kırmızı sonra hangi renkte? Bir dakika.
Bu.
Az dur bir dakika, elini çeker misin? Mavi beyaz. Tamam.
Şimdi onu devir. Şimdi yukarıya çık. Galiba oldu.
Büyük ihtimalle oldu.
İnşallah olmuştur anne. Değil mi?
Hı hı. Gel Scary gel. Bak yukarıdaydı.
Bak aşağı indi.
Hı hı.
Açtı kapıyı.
Açtı kapı geliyor.
Yani biliyor musun ben bir gün Scary Teacher'a pas
Stupid Francis.
antar attım.
Can't do anything right.
Antar attım. O da bana attı.
Öyle mi?
Hı hı.
Bak bak prenses attı. Prenses salladı. Scary dikkat et, geliyor. <laughs> Ya. <laughs> Scary'nin tipine bak.
Evet, hopladı.
Çok komik. Çok komik oldu değil mi tipi?
Hopladı anne. İşte gitti.
<laughs> Evet, zafer dansı. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Dön.